Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başımdan az önce geçen ilginç bir olayı anlatacağım. Yani size göre e, güzel olabilir ya da komik olabilir ama bana göre hiç komik değil arkadaşlar. O yüzden hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle ben bir uygulama yüklemiştim. Uygulamaya girdim. Biraz oynadım. Ama olaylar çıktığımda gerçekleşti. Çıktığımda e, telefonumun çok eski model bir Android gibi olduğunu fark ettim. Ve normalden daha kalitesizdi o Android'lere bakılırsa. Daha bir kalitesizdi arkadaşlar. Ve ben çok sinirlendim. Bunu anneme götürdüğümde ise güncelleme olmuştur. Bana da öyle oldu. Ben çok sinirlendim. Merak etme, zaten sana yeni telefon alacağız Kasım'da dedi. Sonra ben de bu işin içinde bir şey olduğunu düşünmedim arkadaşlar. Düşünmedim daha doğrusu. Güncellemedendir dedim. Bayağı bir inledim. Çok sinir oldum. İkide bir siyah ekran çekiyordu önüme. Çekin oluyordu, kasıyordu falan. Uygulamalar kötüydü. Ee, uygulamaların yeri değişmişti. Sonra istediğim gibi değildi. Eski modeldi. Google'a direkt ana sayfadan giriyordunuz. Yani sonra bütün uygulamaların farklı yerdeydi. Aşağı kaydırınca açabiliyordum sadece. Ve arkadaşlar hepsinin o uygulamanın virüsü yüzünden olduğunu düşünmeye başlamıştık. Annem telefon annem yanıma gelmişti ve onun virüsü olduğunu söylemiştim. Birkaç bakıp sonra uygulamayı kolaysa silin. Silmeye o kadar uğraştık ki eski model bir şeydi. Nasıl silineceğini bilmiyorduk ama silme yerini bulduk. Silmeye uğraştık falan falan. Silemedik arkadaşlar. Ne zaman silmeye çalışsak uygulama bir yerlere kayıyordu. En sonunda sildim ben onu. Ama arkadaşlar bir baktım yanda açık. Dedim ki ee, virüslü bu. Sonra girdim. En de bir şekilde sildik arkadaşlar. O nasıl yaptığımızı anlatacağım. Ben Google Store'a girdim. Play Store'a girdim. Uygulamanın adını yazdım arkadaşlar. Oradan çıktı ve oradan kaldıra bastım. Başınıza inşallah kimsenin böyle bir olay gelmez. Arkadaşlar telefonumun yani telefonu öyle model olanlar çok var Android'de arkadaşlar. O yüzden onlar fark etmeyebilir. O yüzden uygulamanızı silemiyorsanız arkadaşlar bir kez daha bakın yani. Yorumlarına falan bakın. Yoksa çok pişman olursunuz. Görüşürüz.